Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oo, hoş geldiniz damat beyim.
Hoş bulduk, hoş bulduk Tahir Usta.
Allah mesut bahtiyar etsin. Damat tıraşı yapmak bana nasip oldu. Allah'a şükürler olsun. Buyurun oturun. Buyurun, buyurun. Oğlum al ceketini.
Hemen usta.
Oğlum örtüyü de önlüğü ver çocuğum hadi.
Buyur usta.
Ver bakalım ver. Ay, şöyle bir güzel saçı sakalı bir toplayalım. Hı. Oğlum bak bakalım makas kesiyor mu?
Kesmiyor usta.
Ya oğlum bir daha denesene.
Vallahi kesmiyor usta.
Allah Allah. Damat bey makas kesmiyormuş.
Al bakalım abiciğim.
Sağ ol abi. Allah mesut etsin.
Sensin.
Hadi bakalım o zaman başlayalım damat tıraşına. Bak nasıl da kesiyor gördün mü?
Aynen usta.
Yenge.
Oo Gülten Hanım. Bu ne güzellik kız.
Sağ ol canım benim. Yenge, ben şimdi çamaşırları bitirdim, yıkadım. Konağın önünü de süpürdüm. Her şey tamam.
Hı. Nişana gitmeye hazırım diyorsun yani. O sarı çıyanın kızının nişanından artık ne anlayacaksan. Ama yine de git yani, kurtlarını dök.
Aman be yenge, sanki ben Şermin için gidiyorum. Yani biliyorsun Fikret abi Çetin için çok önemli, öz abisi gibi.
Tamam canım. Bir şey mi dedik?
Yengem, Aman da benim gül yüzlü yengem. Sen o güzel yüzünü asarsan ben nasıl gideceğim o nişana? He? Nasıl gideceğim?
Tamam hadi sırnaşma al. Al. Hadi git, bu da aynı abisi gibi nasıl biliyor tatlı diliyle gönül alsın.
İyi hadi o zaman ben gidiyorum.
Gülten bak benim yerime de kıvıra iyice.
Arkada kaşı.
Şermin, şekerim burada leke var.
Ah.
Şurada da.
Ah, vallahi leke olmuş. Ne bu? Mum falan dökülmüş herhalde.
Galiba.
Bakar mısınız? Bak burası leke olmuş. Bunları değiştirelim.
Tabii Şermin Hanım.
Sonra hepsini de kontrol et. Hiçbirinde leke olmasın. Yani Çukurova'nın iki köklü ailesi nişan yapacak bu gece burada. Hiçbir eksik istemiyorum ona göre.
Merak etmeyin Şermin Hanım. Gece boyu hizmetinizdeyiz.
Ay evet.
Hah, ikramlar da geldi.
Hı.
Buyurun Şermin Hanım.
İyi bakayım.
Çok lezzetli. Bayıldım.
Şefe söyle bunlardan fazla yapsın, tamam mı?
Tabii efendim.
Ay vallahi. Çok güzel bir nişan olacak Şermin'cim. Her şeyi en ince detayına kadar düşünmüşsün.
Düşüneceğim tabii şekerim. Şermin Yaman'ın kızı nişanlanıyor bu gece. Tabii düşüneceğim.
Vallahi Fekelilerle Yamanlar birleşiyor. Büyük olay. Büyük.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.